Tiyatro. Sanatın her türlü güzelliği ondadır. Sanatsever yürekler bu yüzden salondadır. Dram, trajedi, opera ve komedi kötülüğe, haksızlığa daima karşı geldi. Aydınlık yarınlara taşıyarak toplumu, etkisiyle çoğalır kültürlerin doğumu. Eşittir o sahnede kral, halk ve soylular. Ortaya dökülerek görülür tüm hesaplar. İnsanlığın gelişimi sergilenir orada. Kültürün tohumları ekilir tiyatroda. Tiyatro sanatların en değerli tacıdır. Milletlere can veren bir hayat kaynağıdır.